Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.
Herkese merhaba. Bugün sizinle ödül ve cezayı konuşacağız. Ödül ve ceza en başta aile içerisinde terbiye etmek, çocuğu terbiye etmek. Hani çorbaya terbiye yaparsınız ya, böyle kıvamına gelir, içilecek kıvamına. Onun gibi terbiye etmek amacıyla kullanılıyor. Ondan sonra Orta Çağ döneminde dinin de etkisiyle beraber günahlar, ayıplar gelmeye başlıyor. Daha sonra çocuğun farkına varılma süreciyle birlikte, çocuğun öneminin anlaşılmasıyla birlikte, ki bununla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum çocukluk tarihine dair. Onu orada daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Çocuğun toplum içerisinde bir yeri olduğunun farkına varılmasıyla birlikte artık biraz daha farklı şekilde ele alınmaya başlıyor. Sonra da çocuk birazcık daha tanınmaya başlandığında çocuğun duygularının da varlık gösterme biçiminin de dikkate alınarak ödül ve cezanın kullanılması veya kullanılmaması, kullanılırsa da nasıl kullanılması gerektiği konusunda bir tarihsel ilerleme söz konusu. Ödül ve ceza ilk kullanılmaya başladığı zaman sosyal öğrenme diye bir şey hesaba katılmamış durumda. Daha çok koşullama yoluyla. Yaptım, cezayı aldım, yaptım, cezayı aldım. Demek ki bu kötü bir durum. Yaptım, ödülü aldım, yaptım, ödülü aldım. Demek ki bu iyi. Ödül almaya devam etmek istiyorsam o zaman bunu sürdürmem gerekiyor gibi bir anlayışla aslına bakarsanız öncelikle şekillenmiş. Ama sosyal öğrenmenin keşfedilmesiyle birlikte çocuğun taklit ettiği, gözlemlediği, benimsediği davranışları sürdürdüğü, yani sadece ödül konan, ceza konan davranışları yapmak ya da yapmamak yönünde değil, ona örnek olunmasının da önemi ortaya çıkmış. Daha sonra çocuğun duygusal ihtiyaçlarına saygı göstermek, olumlu bir öğrenme ortamının önemi, kendi potansiyelini keşfetmesine destek olmak gibi şeyler de devreye girmiş. Temel ihtiyaçlarının karşılanması gerekliliğinin önemi kavranmış ve duygusal zekada keşfedildikten sonra artık günümüzdeki bu uygulanması biçimine gelmiş. Ama tabii bu aralarda dadı programı bizi mahvetti molalarıyla. Çocuğu yok sayan, hiçe sayan, sadece söylenenlere uyması gereken birisiymiş gibi ele alarak çocuğu istenmeyen davranışı yaptığında ya da istenen davranışı yapmadığında grup içerisinden atarak, uzaklaştırarak eğitim verilebileceğine dair Türk toplumunun aklını ve başka toplumların da aklını maalesef çok büyük oranda karıştırdı. Bu okullarda da hala daha uygulanan bir şey ve gerçekten çok yanlış. Çünkü biliyorsunuz insanın en önemli, en büyük ihtiyacı bağlanma. Ama diyorsunuz ki eğer sen istediğimiz gibi olmazsan, istediğimizi yapmazsan, istediğimiz gibi davranmazsan, kendi çatışmalarını ortaya koyarsan, onları bastırmazsan o zaman biz seni gruptan dışarıya atıyoruz. Bu tabii ki çocuk için son derece yaralayıcı bir durum. Asla girmemek lazım. Bizim yaşantımızda ödül ve ceza yok mu? Var. Nasıl var? Mesela diyor ki trafik kurallarına uyacaksın arkadaş. Evet tamam. Neden uyacaksın trafik kurallarına? Çünkü hep beraber yaşıyorsak eğer böyle bir kuralın olması gerekiyor ve bu kurallara da herkesin uyması gerekiyor. Böylece herkesin canı, malı, zamanı koruma altında olabilir. O nedenle kurallara uyacaksın. Belli kurallar var. Neler var? Ben sana bunları önceden söylüyorum diyor. Kırmızı ışıkta geçmenin cezası şudur. Ehliyet puanından bu düşer. Şu kadar da para ödemek durumunda kalırsın. Cezai yaptırımları bunlar. Eğer bunları göze alıyorsanız o zaman bunu yaparsınız ve cezasıyla da karşı karşıya kalırsınız. Hatta cezasını öderken de diyor ki eğer şu kadar zaman içerisinde öderseniz o zaman şu kadar da indirimi söz konusu olabilir. Ehliyet puanınızdaki ceza değişmez ama para cezasında şu kadar da indirim alabilirsiniz diyor. Yani her şey baştan çok net bir şekilde belli. Bu cezanın neden uygulandığı, neden bu cezaya uymamız gerektiği ve bu cezaya uymazsak neler olacağı. Ve hiçbir polis demiyor ki ya da mobese kamerası demiyor ki tamam sen geçtin burada kırmızıda ama hadi neyse bu seferlik öyle olsun, zaten burada da kimse yokmuş demiyor. Sonuçta bu ceza bir şekilde uygulanmış oluyor. Düşünsenize ne hissedersiniz? Yeşil yanıyor ve siz geçiyorsunuz. Polis sizi durduruyor ve diyor ki yeşilde geçtiniz. Diyorsunuz ki evet ama yeşilde geçilir. Diyor ki hayır, biz kuralları değiştirdik. Artık kırmızıda geçilir ve yeşilde durulur. Bu böyleydi. Ne yaparsınız? Tabii ki sonuna kadar karşı koyarsınız. Çünkü son derece keyfi bir uygulama var. Yani cezai yaptırımları uygularken keyfi, ben sana bunu kaç kere söyledim, tamam topluyorum şimdi, kaldırıyorum bütün bilgisayarlarını, cep telefonunu elinden alıyorum, artık sana hiçbir şey yok, oyuncaklarını da kaldırıyorum gibi bir yol izleyemezsiniz. Bu çocuğunuzu yok saymanız anlamına gelir. Daha önce de sınır koyma konusunda konuşmuştuk. Dileyenler o videoyu tekrar gözden geçirebilirler. Çocuğun yok sayılmasına neden olur. Çocuğun yok sayılması da kendisini toplum içerisinde göstermesiyle ilgili bir sürü başka problemleri böyle domino taşı gibi tık tık getirir. Cezayı uygularken çocuğunuzun bir rakip olmadığını, sadece doğru davranışı kazanabilmesi için ya da uygun olmayan davranıştan uzaklaşabilmesi için bu yöntemi kullandığınızı unutmamanız gerekiyor. Bu bir yaptırım hali yani. Seni yeneceğim çocuk gibi bir hal içerisinde olmamanız gerekiyor. Bu nedenle de duygularınızı karıştırmamanız önemli. Sakin bir şekilde uyarılarınızı yaptıktan sonra cezayı uygulamanız gerekiyor.
Tabii burada öncelikle şu önemli. Değişmesi gereken bir davranış var ve artık bunu cezalandırmanız gerektiğine inanıyorsunuz. İlk yapılacak olan şey şu. Oturup çocukla bu davranışı sıklıkla karşılaştığınızı ve uyarmak durumunda kaldığınızı, neden uyarmanız gerektiğini, çocuğunuzun bu davranışı neden yaptığını anlamaya çalışarak, yani sen de hep bu davranışları görüyorum, niye yapıyorsun sen bunu gibi değil de bunun bir nedeni olmalı, sana bunu yaptıran bir şey olmalı, acaba nedir bu gibi birlikte inceleyerek, araştırarak, davranışı birlikte ele alarak buna alternatifler neler olabilir? Kibar da bir çocuksun aslında. Şunları dikkate alabilen bir çocuksun. Senin böyle bir özelliğin de var. Sen aslında şuralarda sabredebilen de bir çocuksun. Ben seni görüyorum. Şunu yaparken son derece sabırlı davranabiliyorsun. Ama senin bu özelliklerini burada kullanmanı engelleyen bir şeyler olmalı. Acaba neler? Onları bulsak da beraber değiştirmeye çalışsak ya, ben sana destek olmaya hazırım gibi bir tondan, gibi bir konumdan çocuğunuzla öncelikli olarak bu değişmesi gereken davranışı bir ele almanız gerekiyor. Baktınız olmadı, o zaman bununla ilgili tamam, bunun senin için daha kolay olabilmesi için benim için bunu yapmak gerçekten zor ama böyle bir yaptırım getirmek durumundayız. Buna nasıl bir yaptırım getirelim sence? Ne yapalım? Yani ne yapıyorsunuz? Cezaya aslında burada birlikte karar veriyorsunuz. Cezaya karar verdikten sonra tamam, yapmadın almadın, yaptın al sana ceza, tamam işte alıyoruz, öyle konuşmuştuk ama zaten gibi bir hale de gitmemeniz önemli. Çocuk bu davranışı değiştirmeye çabalarken yanında destek olmanız gerekiyor. Ona rehberliğinizi sürdürmeniz gerekiyor. Yani siz sadece bir ceza kontrolörü gibi başında durmamalı. Aynı zamanda bu davranış değişikliği sürecinde ona destek, rehber olma pozisyonunuzu korumaya devam etmelisiniz. Hiçbir ceza anında uygulanmaz. Bir uyarı, iki uyarı, üç uyarı mutlaka gerektirir. Ama tabii ki bu uyarıları verip ondan sonra hadi bakalım yaptım mı yapmadım mı, yapıyor mu yapmıyor mu, kendisini kontrol ediyor mu etmiyor mu gibi kurtlanarak durmamak lazım. Çocukla rehberliğinizi sürdürmeniz gerekiyor. Eğer bir rotaya karar verdiyseniz o zaman bunu planladığınız şekilde uygulamaya çalışmanız önemli. Çünkü planın dışına çıkarsanız o zaman bu sınırlar yine muğlaklaşır ve çocuğunuz bunun sonunda ceza alacak mı almayacak mı bilemediği için denemelere başlar. Bu sefer siz tetiklenebilirsiniz ve bu denemeler sizi rahatsız ettiği için bağırırsınız. Cezada yine en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de çocuk korktuğu için kendisini bastırmamalı. Yani ya ben ceza alırsam diye, eğer oradaki davranış sizin problem olarak gördüğünüz davranış çocuğun bir ihtiyacına denk geliyorsa aslında, çocuğun içsel bir çatışmasını ortaya koymasını sağlıyorsa, bir rahatlamasını sağlıyorsa eğer, sırf sizden korktuğu için bunu bastırmamalı. Çünkü eğer bastırırsa bu illaki bir yerden çıkacak. Ya sizi atlatacak, bir şekilde bunu siz görmeden yapmış olacak. Bu sefer bu da sizi daha fazla tetikleyecek. Ya da bedeninden çıkacak. İşte temreler, Saç dökülmeleri, saç yolmalar, bedenine çeşitli zararlar, tırnak yeme, kaş yolma, saç yolma vesaire, işte karın ağrıları, bağırsak problemleri, yeme sorunları, uyku problemleri gibi şeylerle ortaya çıkacak. O nedenle de bu davranış neden oluyor? E, hangi durumlarda oluyor? Çocuk buna hangi durumlarda ihtiyaç duyuyor? Bu sizin için ve toplum için gerçekten bir problem ve değişmesi gereken bir davranış olabilir ama çocuğunuz için bir ihtiyaçtır. Burnunda bir şey olan çocuğun bir anda burnunu karıştırmaya başlayıp onu çıkartmaya çalışması gibi bir şey aslında toplum içerisinde bu hoş karşılanmaz, evet, ama burada yapılması gereken şey çocuk burnunu karıştırdı diye ona ceza vermek değil, ona bir peçete uzatarak aslında bunu peçeteyle yapabileceğinin yolunu göstermek olmalı, öyle değil mi? Yani sizin cezalandırılması gereken davranış olarak gördüğünüz şey çocuk için içsel bir ihtiyaç da olabilir. Girelim ödüllere. Ödül dediğimiz şey bir defa abartılmaz. Çocuk tuvaletten çıkıyor, alkış, bravo sana, çok iyi yaptın, harikuladesin, çok güzelsin. Yemeğini yiyor, yemeğini yersen sana çikolata. Ama şimdi o yemeğin ta tarladan toplanıp da eve gelip pişmesi, o sofraya konması, o sofrada birlikte paylaşılması, efendime söyleyeyim kokusu, dokusu, tadı, ısısı, bileşenleri, açlığı, tokluğu bir kenara gitti. Ne oldu? Bizim için amaç olan şey, yani burada yemek çocuğu çikolataya ulaştıran bir araç haline geliverdi. Burada hedefimizin ve gerçek amaçlarımızın neler olduğunu unutmadan ödül koymak lazım. Ayrıca ödül verirken çocuk karşılık bekleyerek bir şeyler yapmak pozisyonuna gelmemeli. Yani ödüller rüşvete dönüşmemeli. Bu sizinle böyle bir ilişki kurmasına mal olur. Ben bunu yaparsam annem de bunu yapar. Ben bunu yaparsam babam da bunu yapar. Aslında oradaki yapılması gereken şey kendisinin sosyal uyumu ve kendi potansiyelini sağlıklı bir şekilde uygun sınırlar içerisinde gerçekleştirebilmesini olanaklı kılan bir şey. Ödülde de aynı şekilde en baştan kurallar konuşulmalı, şartlar konuşulmalı ve bu şartlara muhakkak ve muhakkak uyulmalı. İşte sen ödevlerini yaparsan eğer ben sana yarım saat daha fazla bilgisayar izni vereceğim demiştim. Ama şimdi sen ne yaptın? Bugün yemeğini de yemedin, odanı da toplamadın. Ben de o yarım saat bilgisayarı vermiyorum. Yani amaçlar birbirine de karışmamalı aslında. Farklı mevzuları bir arada değerlendirmemeye çalışın. Ne diyordu bize ilkokuldaki öğretmenlerimiz? Elma ile armutu toplayamazsınız.
Ödül kazandığında bu ödülü neden kazandığını mutlaka açıklayın. Ayrıca ödüller sadece pahalı bir oyuncak, işte bilgisayarda, dijital ortamda geçirilen daha fazla zaman, alınan güzel bir şey, götürülen bir sinema etkinliği, tiyatro etkinliği gibi şeyler değildir. Bir aferin demek, başını okşamak, onu bir kucaklamak, yaptığıyla ilgili geri bildirimler vermek olumlu pekiştireçlerdir. İlla bunların maddesel bir karşılığı olmak zorunda değil. Çocuğunuzu farkında olmadan materyalist bir şekilde yetiştirmeyin. Bir de sıklıkla bana gelen <laughs> şikayetlerden bir tanesi şu. Büyük annesi veriyor, büyük babası veriyor. Bırakın versinler. Bir buçuk iki yaşından itibaren zaten çocuklar kimden neyi alabileceklerini, kimden neyi alamayacaklarını, kimin yanında nasıl davranacaklarını falan çok net bir şekilde çözüyorlar. E büyük anne büyük babalar da biz onu muzeledik, eleğimize astık, şimdi işte canımız, taze kanımız, torunumuz gelmiş, ona bir tanecik çikolata yedirmeyelim mi yani durumunda olabiliyorlar. Sizin yapacağınız şey şu. Bu büyük annenin yapabileceği bir şey. Bu evde böyle bir kural yok. Bunu büyük babanın evinde yapabilirsin. Ama bu bizim evimize ait bir davranış değil ya da bu bizim evimize ait bir kural değil. Bırakın onlar da kendi ilişkilerini kursunlar. Kendi aralarındaki dengeleri oturtsunlar. Çocuk birazcık da böyle sosyalleşecek aslında. Önce aile içerisindeki dinamiklere yerleşecek, sonra geniş aile içerisindeki dinamiklere yerleşecek. Böylece daha rahat sosyal ilişkilerde kurabilmeye başlayacak. Yine de gerçek fikrimi size açıklayacak olursam, bana soracak olursanız eğer ödül ve ceza gereksizdir. Çocuk eğitiminde yeri yoktur. Evet, iki yüz yıl önce vardı ama artık yok. Siz siz olun, çocuklara ödül ve ceza vermeyin. Bunun yerine daha çok davranışlarını birlikte ele alıp onlara uygun geri bildirimler sunun. Böylece onlar zaten kendi yollarını keşfedecekler, oluşturacaklar. Siz onlarla yoldaş olun. Aynı yolda birlikte rehber olacak şekilde yürümeye çalışın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.